Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta silah moduyla bir tane köy kuracağız. O köyde de gelişmeyi deneyeceğiz. Yani bunu da şey olarak yazın. Minecraft köy gününü birinci bölüm. Şimdi Ali sana bende neden böyle gözüküyorsun? Yeşil.
Sanırım.
Ha, bu mod çok şey akip ekliyor ya. Şimdi gel Ali, biraz odun kasalım. Sonra bakarız işte.
Köyü yaratıcıya geçmeden yapacağız arkadaşlar.
Evet. Böyle. Alayım ben. Şöyle.
Köyümüzden önce belediye binası.
Kanka sen çalışma masasını yap. Tamam. Çalışma masasını yap.
Bak.
Siyah.
Eşyalar da.
Oğlum.
Zümrüt.
Pizza <laughs>
Bak. Bunlar için zümrüt. Burada bayağı
Arkadaşlar şimdi ben size silahları göstereceğim. Şöyle.
olmasın.
Neden sadece ikili silahlar var Ali?
Bak şunları yapınca diğer silahları da yapabiliyoruz. Biz bunların ikisini yapmamız lazım. Tamam mı?
Tamam. Şöyle biraz kendime.
Bayağı zümrüt bu eşyalar.
Tamam. Ben bir inek arayacağım. Şey çünkü inekten de oluyor ya. Koyun buldum.
Bize demir ve bakır lazım. Bize 7 demir 7 bakır lazım.
Nasıl? Ay. Şimdi şöyle ormana gir. Düzlük biyom geçeceğim. Heh.
Arkadaşlar bizim o eşyaları bulmamız biraz uzun sürecek. Ben video kesip burada size direktman yapılmış bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, biraz kasıldık. Şu masaları bir saatte falan yaptık. Hatta yarım saat. Yarım saatte yaptık arkadaşlar bunları.
Biraz da o sırada kalsın.
Kasıldık. Şöyle göstereyim hazırlığı. Ali'nin hazırlığı da öyle. Nasıl yaptıysa ben de bilmiyorum. Yaratıcıya geçmedin değil mi?
Onu beraber.
Oğlum sen hayır başka yola gittin ya madende. Ben de başka yola gittim.
Bunlar craft ediliyor.
Ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar planımız biraz odun kazmak. Odun kazdıktan sonra da
Ve buraya küçük bir kulübe hazırlamak.
o kulübeden biraz, yok kanka biraz düzlük alan bulalım. Oraya bir tane köy yapalım. Kanka bak ben biraz odun kazıyorum.
Sen odun kaz, ben de düzlük alan
Ama çok düzlük alan olsun.
Ben de tüfek.
Kalk şu karşıda var bak.
Ben de tüfek varmış.
Şu karşıda, şu karşıda. Yanlış.
Ben de tüfek varmış.
Gece sıkıntı çekmeyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Huzurlu değil değil mi?
Değil.
Ha tamam.
Çünkü ben de bam çık çık.
Pompalı. Ben biraz odun kazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse korku videosu çekeceğiz. Arkadaşlar. Hem de Roblox'ta.
Gece.
Gece Roblox'ta çekeceğiz. Ama Ali çekecek çünkü bende Roblox yok. Roblox olsaydı ben de çekerdik.
Koyun avlayayım mı?
Ne?
Koyun avlayayım.
Ben de Allah Allah ben de bak sen iki tane daha beyaz koyun öldür, tamam mı?
Niye ses? Bam çık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar mermili. Çok güzel silah.
Blok mu aldın?
Blok. Bulabildim.
Hem yaptı.
Bulabildiğimizi şükredeceğiz oğlum.
Ben at var.
Blok yapabilecek kadar eşyam vardı.
Atma azalır ya. Araba. Köy buldum.
Nereden? Köy bulduysan orası düzlük alandır. Geliyorum.
Yağmalıyım ben.
Dümdüz mü gittin sen?
Yok, dümdüz gitmedim.
Yağmalama. Ya, dur bekle, beni bekle. Ben de yağmalayacağım. Kanka.
Bakayım.
Ah ah.
Demirci var mı? Sen şu çubuktan benim yerime bakabilirsin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir Ali'ye hemen ulaşıp geliyorum. Arkadaşlar Ali'ye zor da olsa ulaştım. Arkadaşlar 64 bloğum gitti çıkarken şuradan. Ya oğlum ne yapıyorsun?
Koyun oldu.
Oh yuh.
Oha. Bam çık çıkın gücü.
Şey, golem var mı golem?
Golemi ben silahla indir.
İndirdin mi? İndireceksin mi?
İndireceğim.
Gel lan buraya golem. Golem.
Oğlum sen Glock'la dalma, bende bam çık çık var. Yanıyorum ya.
Glock'un gücü. Kanka sal, kanka sal, kanka sal.
Yardım edin.
Glock'un gücü. Lan hayır. Ali yardım et, Ali yardım et, Ali yardım et, Ali yardım et, Ali yardım et.
Sen kaç.
Aldık. Bom. Bana geldi, bana geldi hadi.
Evet.
Bana geldi. Dur iki atıyorum sana, 4 tane geldi.
Tamam.
2 bak. 2 attım oraya.
Gerçekten de.
Gelip geçti. Oğlum ya. Yatak aldın mı kendine?
Bu devirde kimseye güvenmeyeceksin.
Yatak aldın mı kendine? Demirci falan var mı?
Sen varsın. Sende demir var ya. Hani anladın.
Sende biraz ekmek var mı? Aha bak burada çok güzel bir sandıklı bir ev buldum. Sence ne vardır içeride? Ya oğlum çuvalda boş karışık bomba milyon. Bilinmeyen harita. Bilinmeyen harita.
Bilinen harita. O bilinmeyen haritayla gizli oda yapabilirim ben sana.
Aa bak burada köyü gösteriyor. İkinci haritada neyi gösteriyor?
O da köy gez.
Ya oğlum iki haritada aynı. Al birini sana atacağım.
Atma bana.
Ne?
Ben birisiyle kürek yapacağım.
Şimdi ne yapalım kanka? Ben bayağı odun topladım. Hatta biraz daha odun toplayacağız. Tamam. Sen de odun topla.
Ben şu an kürek yapacağım. Demir kürek hazır. Ben odun toplamışım. Ben de toprak toplayacağım.
Neden?
Düzleştirebiliriz diye.
Tamam.
Şimdi gitti. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle gireyim de Ali'nin sesi daha iyi duyulsun. Şöyle. ASMR. Tamam arkadaşlar. Kaç tane yaptım? Bir 42 tane oldu arkadaşlar. Oğlum Herobrine'deki deliye benzemiyor mu?
I see you.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar biz Edis'le geçen gece bir video izliyorduk değil mi Edis?
Evet.
I see you dedi. <laughs>
Oğlum köyün evine kaçıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz tüm köylü evine soktum.
Şey yaptım burada. Taş geliyor.
He. Sonra tak diye geliyormuş, taş kafamıza düşüyormuş.
Kaç toprağımız var?
Benim 40, benim 42 tane oğlum.
Oo. Ben de 64.
Bu kadar yeter mi?
Yeter. Daha yağmalamayı devam.
Tamam kanka hadi. Şimdi ben biraz düzlük alan alacağım. Sen köyde takıl.
Sen tüm köyü yıksana.
Yok.
Ben yıkayayım mı?
Zaten baltamın canı gitti.
Benim demir var. Neyse.
Kırılacak baltam.
Ben bir tahta koyayım.
Kırıldı.
Tamam çık.
Ben düzlük alan arayacağım.
Oğlum bu ne?
Ne?
Kalkan burada bam çık çık iki elimle tutuyor.
Kalkan mı yaptın?
Bak bak. Bam çık çık elimle iki elimle tutuyorum. O sırada kalkan uçuyor.
Bantla bağladınız.
Veya kolumun şurasına kadar geçiyor. Sen de köy ara, ben de köy arayayım.
Yok kanka köy arama.
Niye?
Köy bulduk zaten.
Bir tane daha arayalım. Bize demir lazım. Arkadaşlar biz demirleri böyle kastık.
Kanka şuraya yapabilirsin.
Biz demirleri böyle kastık. Madenden sadece bak.
Kanka şurayı bir düzleştirsene, gel benim yanıma.
Dur şuraya baktım. Burası düz.
Aa, şurası daha güzel. Bakalım sen neredesin?
Buradayım. Çok uzaklaş.
Köyün nerede sağında mısın?
Şu çubuktan takip et.
Ben takip edemiyorum o çubuktan ya. Yün koruyor. Tam da koyacağım yere koymuşum. Onun üstüne düşememişim. Oğlum. Ben buraya nasıl çıkacağım? Biliyorum da az.
Videoyu durdur.
Arkadaşlar. Aa dur şuradan çıkarım neyse.
Kanka uzun sürer. Benim yanıma gelmen.
Hayır. Hayır.
Buldum, bak bak bak, böyle kıracağız.
Alsana bakır
Kıracağız. Oğlum var ya bize şey masası.
Şimdi biz tabletten oynadığımız için bir şey aldığımızda 64 tane geliyor ya.
Ha.
Kılıç aldığımızda niye 64 tane geliyor?
Senin baktığın alan. Ay, neye vurdun?
İyi yap.
Oğlum neredesin?
Oha!
<laughs>
Bu ne? Kalkanın içinden geçiyor.
Beklersin. Kanka neredesin sen? <gasps>
Tövbe. Kanka senin ışınlanma gücün vardı.
Aksar yok.
Yok muydu?
Yok. Minecraft'ta öyle bir şey yok kanka.
O vardı yani şey. Mod yüklemiştik, ışınlanma gücü vardı.
Hayır.
Oğlum o zaman sen bizim diğer köyde niye ışınlanıyordun?
Sen beni ışınlıyordun.
Ne?
Sen beni ışınlıyordun. Kanka ben daha düzlük bir yer buldum.
Daha düzlük mü?
Evet.
Ben seni ışınlamıyordum. Ben seni öldürüyordum, sen ışınlanıyordun.
Şuralarda bak kanka, burası da. Olsa ev yapacak mısın?
Evet, seni bekliyorum.
Ya neredesin mesela?
Odunum yok benim.
Arkadaşlar ben Ali'nin yanına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, Ali'yi buldum. Şimdi Ali biz nasıl bir köy yapacağız?
Böyle surlu murlu.
Kanka çok uzun sürer.
Normal köy işte. Sen evleri yap, ben de burayı düzleştireceğim biraz.
Ya da kanka köy yapmayalım.
Ne yapalım?
Normal bir ev yapalım.
Tamam.
İkimizi sığacak. Benim açlığım başladı yalnız.
Benim
Ekmek var mı sana, buğday?
var var altı.
O buğday biliyor at biliyor. Buğday biliyor. Ay senin buğdayına buğday blogu at blogu. İki ekmek oluyor.
15 ekmek.
Oğlum buğday.
Hangi crafting var?
Ben bu atı evcilleştireceğim. Gel.
Aa, atma o.
Kucuku kucuku kucuku.
Atma.
Eşol beş.
Sensin o.
Ben sana buradayım.
Arkadaşlar benim bu evi yapmam çok uzun sürecek. Ben hemen evi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Birkaç silah bulduk. Şöyle de o anime mi açtı? Şuraya koltuk koyduk.
Oy. Bak. Mırmırın diğer versiyonu.
Ya oğlum sus ya. Arkadaşlar bu arada
Dur. Bu ne lan? Kopya çek. Ha. Creeper daha güzel.
arkadaşlar bir de şey ay şey kediler nereden açılıyor?
Kedili mi?
Ha, şuradan. Arkadaşlar bir de şey ben kanalımın videolarını mırmıra çevireceğim. Bir de birkaç silah yaptık. Ben MK694 yaptım.
Ben de M10.
Zırh geliştiremedik. M16 yaptım. Kanka ben biraz madeni okey.
Tamam.
Gece yaratık falan.
Gece olmaz. Ama yağmurda yaratık geliyor.
Arkadaşlar bekle kanka. Arkadaşlar ben gündüz ay ben biraz madende kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz kasıldık. Eve doğru geldik. Gel hadi geri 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 eve geri geri geri. Hava yağmurlu. Bu gözüm M2 4K mırmır. Çok güzel, çok seviyorum bu silahı.
Hava
Hava mı çıkar? Gündüz olmasını bekle gel. Ne zaman olacak? Oğlum olmayacak.
zombi avlıyor. Gel Creeper avlayacağım.
Oğlum. Arkadaşlar sessiz olun. Bu Ali yapamıyor şu işi. Saat ay. Hava durumu açık bak açık.
Gelin lan. Gelin. Sizden korkar sizin. Aa, yağmur bitti. Lan zombi bize saldırmaya geliyor.
Kızım gel lan.
Aa.
Sevgili arkadaşlar M2K34 çok iyi bir silah. Gel kanka biraz avlanak hadi.
Tamam.
Böyle boş eşyaları at envanterinden. Lan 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 lan.
Oğlum bu bize lazım.
Boş eşyaları atıyorum hemen.
Çöplerini bana at. Bana lazım. Bu değil. Bu değil.
İki demir de attım.
Ne?
Evet. Hadi kanka hadi gel avlanak biraz.
Ben bu demirlerle operasyon yap.
Kanka gel avlanak.
Ya inşallah.
Gel lan buraya keltoş. Tekledim.
Bir tane inek var.
Şimdi bakalım. Bir şey böyle koyun moyun falan görürsen.
Ben koyun öldürüyorum şimdi.
Ha, öldür. Köy buldum. Abi bizim yağmaladığımız köy. Oh, vam çık çık. At öldüreyim mi?
He?
At.
Atma. Olur.
Oğlum gel lan, seni Glock'la öldüreceğim. Gel gel operasyon, bak bak iyi izle. Tak tak tak. Gel gel, seni de Glock'la öldüreceğim. Neredeydi o tavuk? Burada. Peki. Arkadaşlar benim biraz domuz eti.
Kim mi sen?
Oğlum sen burada mısın o? Arkadaşlar eğer bu silahlarla vs atmamızı da istiyorsanız bu videoya biraz abartı olmasın ama 200 like.
50. O 100 like'a Roblox korku videosu, 200 like gelirse.
200 like. Like'a. Arkadaşlar 100 like gelirse Roblox korku videosu, ama eğer 200 like gelirse Ali ile biz vs atacağız. Değil mi Ali?
Evet.
Ava giderken avlanmayak.
Kim tarafından?
Tavuk.
Ali Bey.
Tavuk. Gel burada da var.
O sırada Chicken Alice'ın serverındaki biz tabii.
Bak. Bak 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 bak. Oğlum iki kere sıktım, neden ölmedin? Dur ben bunun çözümünü biliyorum.
Abi ev lan dandik köylü.
Aa, zibidi. Sen zibidi olmak istiyorsun. Geç lan. Zibidi bak sana bir tane sıkarım. Bu ölmüyor değil mi? Şöyle bir tane.
Onda koruma var. Gel lan. Sana Amerika'daki polisler gibi sıkacağım. Gel.
Ah, ah!
Gel.
Çukura düştüm. Ay ya elim.
La ölmüyor. Bam çık. Öldü.
Öldürdün mü? Bak evimizi kaybettik.
Ben bulurum.
Nereden bulacağım?
Madene gittikçe evet, bu çok silahcı gıcık bir şey. Ama
Ya oğlum zıplaya kaçıyor mermiden ya.
oturdum çok güzel.
Kanka ben eve gidiyorum. Şurada bir tane inek var.
Ben de eve gidiyorum. Bir inşallah.
Gel tam şurana bak. Arkadaşlar görüyor zaten.
Ama
Tam totişkosuna. Ben eve gidiyoruz. İşte geliyor.
abi bu Bunu yapayım.
İşte geliyor özel harekat. İşte o. İşte işte.
Ben vardım eve.
Vardın mı? Ben ters yönden mi gittim? Tralare tralala. Şimdi arkadaşlar. Ya şu silah sıkmak sesi çok gıcık arkadaşlar. Hop çukur bay bay.
Bizim fırın mı?
Ha, ben eve vardım. Kork kork
Korkutarana
korku mama. Şöyle gördüğünüz gibi.
kanka pişirsene onu.
Benim kömür yok ki.
Odun var.
Odun, benim odunum az dermiş.
Adam o sırada envanterinden 1 milyon.
<laughs> Kanka bugünlük video bu kadar olsun mu?
Olsun. Onun diğer sezonunu istiyorsunuz. Like.
Arkadaşlar bunun diğer sezonu istiyorsanız 10 like yeterli. Ya da 5 like indirdim. 5 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğiz. Arkandaki söndü. Ha, bir tane varmış. Dur bekle. Korku.
Korkutana ödül var.
Korku mama. Diye atsaydım var ya.
Korkutana ödül var. Video çekiyor mu hala?
Sence? Çekiyorum tabii ki de. Bir tanecik.
Sence?
Gaya gay ga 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 gay ga diyo go go goy go Allah. Envanterimden 1 milyon tane oldu.
Adamda iki tane demir kılıcı var.
Alacak yedek saklıyordum madende.
Birisini ben attım.
Ay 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 düşüyordum arkadaşlar.
Ben bam çıkı çık çık. Ben bam çık çık yapınca size şey yap. Kılıcımı.
Yanıyor değil mi? O beni prenses peri sanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alacağız alacağız, tıkla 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 tıkla.
O beni. Oğlum bizim pizzamız varmış. Ama yiyemiyoruz.
Pizza. Neden?
Süs.
Neden?
Lan ne yaptın bunu sen?
Ne? Bunu ekledim, ne var?
Dur.
Bak Ammot 1.
Dur senin Glock'unu şey mermisini gönderdim.
Nereden? Ben sana bir şey deneyeceğim. Gulu gulu gulu. Ammot 2x.
Armo.
Ammot gönder.
Dur. Armo. Glock 17. Armor.
Kanka ben biraz dışarı çıkıyorum.
64 tane gönder.
Ben biraz gezeceğim.
Oha.
Sen eşeğini öldüreyim mi? Esir alıyorum bak. Bak. Bana 5 zümrüt vermezsen
Ne olur?
eşeğin ölür. Bak sen neredesin? Ben sen. Oğlum bak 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 bak. Şimdi.
<laughs> O eşek zaten bir şey yaramıyor.
İnek. Bak tam totosundan. Ha, içinden geçiyor mermi, kafasından mı yiyor bu? Pikseli yok.
Pis yok. Bak bak.
Oo, tövbe estağfurullah. Götünden ne vuruyorsun adamın? Adamın ne günahı vardı kanka?
<laughs>
Adamın ne günahı vardı?
Süt alacak.
Ne? Şuradan biraz pişmiş et çalak.
Ben 4 yaşımdaki ineği emzirirken, ay, inekten süt alırken inek beni emdi.
Ne? Sen ineği emzirin ne?
<laughs>
İneği emziriyor.
Yok, inekten süt alırken inek beni <laughs> emdi.
Yaladım böyle. Yalı yuttu mu?
Yok, kafama sıçtı.
Şop. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Niye bu kadar?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Lan.
Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.